Merhaba arkadaşlar, Tehlikeli Yarışı yeni bölümünde. Ben Abuzi, Joker'le birlikte A grubunun yedinci sezonunun kırk birinci yarışındayız. Joker birazdan yanıma gelecek, şimdi yarışıyor. Yorumlara yazdığınız arabalardan Audi e-tron'u seçmiş Joker. Joker çabuk yarışta çabucak yanıma gel.
Birinci olup geleceğim kardeşim. Acele etme.
Olmaz, çabuk gelmen lazım, çabuk gel.
Ha, tabii birinci olmam işine gelmiyor değil mi? <laughs>
Evet gelmiyor. A grubunda arkadaşlar on üç puanlı Joker ikinci sırada. Birinci sırada da ben varım. Bakın on yedi puanım var. Joker'in bana yetişmesi biraz zor. Aslında bu yarışta birinci olursa çok da zor değil. Joker birinci olama.
Birinci olacağım kardeşim. Boşuna heveslenme. Üç puanımı alıp geleceğim, az bekle.
Sus bakayım. Terbiyesiz. Yorum okuyacağım burada, konuşup durma. Bruno Fernandes. Abi lütfen bir dahaki yarışta Joker, Abuzi veya Venom veya Karınca Adam veya Venom. Lan herkesi yazmış ya. Audi R S e-tron G T ile yarışsın. seksen iki Kerkük'ten selamlar. Selamlar kardeşim. Joker Audi e-tron'la yarışıyor. Elektrikli araba, elektrikli, ceyranlı, pilli, akülü. Joker, dikkatini dağıtmamı ister misin?
Benimle konuşma şabalak. Şu an yarıştayım. Oh, bak çok önemli bir yerde. Eyvah eyvah.
Ben bir şey yapmadım, ben bir şey yapmadım. Pervane vurdu. Huu, şu patlamaya bakın. Patır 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 sırayla hepsi patladı. Bıdı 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 konuşuyor. Bir önüne baksa oradan o kadar hızlı gitmemesi gerekiyordu. Gerçi hızlı gitmedi ki zaten. Pervanenin önünde durmaması gerekiyordu. Joker çabuk gel yanıma. Duydun mu beni? Neyse birazdan gelir, biz devam edelim. Şimdi arkadaşlar Deadpool yarışıyor. Arabası Togg. A grubunda beşinci şey beş puanla sekizinci sırada Deadpool. Togg'u kim istemiş acaba? The Game Universal. Abi sonraki yarışta herhangi biri Togg'la yarışsın, seviliyorsunuz. Bursa'dan selamlar demiş, selamlar kardeşim. Deadpool kardeş. Deadpool kardeş, senden bir istekte bulunabilir miyim acaba?
Evet Abuzi, buyur söyle.
Yarıştan sonra beni yemeğe götürür müsün?
Yemeğe mi? Çok mu acıktın?
Yemeğe götürür müsün, götürmez misin?
Götürürüm kardeşim. Sen yeter ki iste.
Yok istemem. Karnım tok. <laughs>
Ne?
Karnım tok tok. Hem de tok T on X.
Espri yaptın. Teşekkür ederim.
Niye teşekkür ediyorum? Gülsene. Gülmen için yaptım. Teşekkür etmen için mi yaptım?
Bana pek komik gelmedi de.
De. Sen sanki çok süper espri yapıyorsun da.
Birazcık yukarıya doğru. Hayır. Hayır. Oh. Neyse ki burada kaldım. Olamaz. Arabam kalmadı ama. Hayır. Of. Yarış dışı kaldım.
Geçmiş olsun Deadpool kardeşim.
Yemeğe gidecek miyiz?
Karnım tok diyorum, anlamıyor musun?
Benim de togum yandı.
Tok karnı tok kullanma bence. Aç karnı tok kullan. <laughs> Hıhıy! Nereye gidiyorsun?
Polis şu adamı kovalıyor. Onu yakalayacağım. Durun, bekleyin ama çok hızlı gidiyorsunuz.
Adam arabayla gidiyor. Nasıl yetişeceksin acaba?
Tamam, ben de vazgeçtim zaten.
Ne adamsın ya?
Sıradaki yarışçı Demir Adam arkadaşlar. McLaren'la yarışıyor. Evet, Joker de geldi. Joker hoş geldin. Çabuk geldin, ne iş?
Sen çabucak gel dedin ya. Ben de yarışı bitirmeden geldim. İsteseydim bitirirdim.
Hi tabi tabi patladı araban, görmedik sanma.
İsteseydim patlatmadan güzel güzel yarışırdım, bitirirdim.
Hi tabi tabi sırf ben gel dediğim için geldin sanki.
Tamam kardeşim. İstemeden de olsa patlattım arabayı, geldim. Yarış dışı kaldım çünkü. Sen istedin diye niye geleyim ya?
Biliyordum zaten.
Yorumu okuyorum.
Oku bakalım.
Ramal Ceferli. Bir sonraki yarışta McLaren ile yarışın Azerbaycan'da. Selamlar selamlar kardeşim. Demir Adam. Sen neden polis arabasıyla yarışıyorsun kardeşim? Hadi Kuzen Joker olsan tamam da.
Aslında şöyle bir şey oldu. E, Kuzen Joker'le arabalarımızı seçiyorduk. Seçtik, beğendik arabalarımızı. Sonra dedim ki, kuzen dedim bak bu araba e, mor renkli dedim. Yani sen genelde mor renkli arabaları seversin dedim. E, gel sen bununla yarış, bunu da bana ver dedim.
Kuzen ne dedi?
O da dedi ki ben polis arabalarını da severim ama dedi bu araba da güzelmiş, tamam değişelim Demir Adam dedi.
Yani değiştiniz. O da senin seçtiğin arabayla yarışacak o zaman. Mor renkli. Markası ne?
Dur söyleme sakın.
Markası?
Sürpriz olacak, söyleme markayı.
Tamam söylemeyeyim, mor bir araba işte.
Tamam kardeşim. Umarım çok hızlı bir araba değildir.
Neden?
Çünkü kuzen gittikçe bana yaklaşıyor. Lütfen yavaş bir araba seçtiğini söyle.
Yani yavaş bir araba diyemem. Zaten hep hızlı arabaları seçiyoruz biliyorsun.
Tamam kardeşim. Anladım ben.
Ne anladın acaba?
Kuzen Joker hızlı bir arabayla yarışacak. En az bu McLaren kadar hızlı herhalde.
Evet, muhtemelen öyle olacak.
Demir Adam'ın dokuz puanı var sayın seyirciler. Evet, buradan da kurtuldu sayılır. Oh, hiçbir şey kalmadı. Birazdan bitirecek yarışı. Evet, karaya çıktı. Finish, bitiş çizgisi orada işte. Ne yapıyor bu? Roketledi ama. <laughs>
Burada roketlemek tehlikeli. İki dakika, iki saniyede bitirdi Demir Adam. Polis arabası McLaren M P dört ile bitirdi.
Kuzen Joker hangi arabayla yarışacak çok merak ediyorum. Demek ki çok hızlı bir araba. Polis arabasını verdiğine göre çok sever polis arabalarını.
Görürüz birazdan.
Aa!
Ne oldu?
Bugatti ile yarışıyor, şuna bak.
E ne olmuş?
Kardeşim en hızlı arabalardan biri, daha ne olacak?
Ne olmuş hızlıysa?
Ya bitirirse Demir Adam'dan hızlı bitirecek belki de.
E belki de çok hızlı gittiği için kaza yapacak, bitiremeyecek.
Ah, biraz zor.
Bilmiyorum yani, hızlı araba demek illa yarışı çabucak bitireceğim demek değil. Hız felakettir.
Ne demişler? Acele giden ecele gider.
Ben yine de McLaren'la yarışmasını tercih ederdim.
Dur bakalım. Evin Arslan abi lütfen bir dahaki yarışta herhangi biri Bugatti Chiron alsın. Yalova'dan selamlar demiş. Bugatti Chiron'la Kuzen Joker yarışıyor. on puanı var Kuzen Joker'in. Bugün birinci olsa Joker'la puanları aynı olacak. Her yarışta puan alıyor sanki Kuzen Joker. Bana mı öyle geliyor?
Evet, son zamanlarda devamlı puan alıyor. İnat yaptı. Sana yetişeceğim, seni geçeceğim dedi ya ben, benim, benim için.
Evet, kızdırdın adamı. Her yarışta puan alıyor bak.
Neyse, bence bu yarışta puan alamayacak. Bu hızlı araba ona yarardan çok zarar getirecek bence.
İzleyip göreceğiz bakalım.
Ben yine de soracağım. Kuzen Joker, sen McLaren'la yarışacakmışsın da. Neden demir adamın arabasını aldın kardeşim?
Demir adam dedi ki bu mor araba dedi. Sen de moru seversin dedi. Sen bununla yarış dedi. O arabayı da bana ver dedi. Ben de McLaren'ı demir adama verdim. Şurayı da şöyle geçelim. Uf, çok güzel geçtim.
Kardeşim, ilk seçtiğin arabayı almalıydın. Neden başkasının arabasını alıyorsun kardeşim?
Ona fıstık gibi araba verdim işte, daha ne?
Ha, almışsın Bugatti'yi, fıstık gibi araba verdim diyor.
E, tabi hem Bugatti olunca hem de mor renkli olunca dedim tamam polis arabasını severim ama Bugatti'yi de severim. Hele mor Bugatti'yi daha çok severim dedim, verdim.
Keşke vermeseydin. Şuna bak, buraya kadar geldi ya. Bitirecek işte. Hem de demir adamdan daha hızlı geldi.
Evet, bitirecek galiba. Galibası fazla, işte bitirdi bile. Bir dakika elli üç saniyede bitirdik Kuzen Joker. Birinci mi olacak acaba?
Tövbe de ağzından yel alsın.
Tebrikler Kuzen Joker.
Teşekkür ederim. İyi ki değişmişiz arabaları.
Bugünün son yarışçısı arkadaşlar Yarasa Adam. Arabası da Ferrari Monza. Enes Dayık. Bir sonraki yarışta herhangi biri Ferrari Monza ile yarışsın. Seviliyorsunuz demiş. Batman'in puanına bakalım Joker.
Evet, Batman'in beş puanı var arkadaşlar. Bir kere birinci olmuş, bir kere de ikinci olmuş. Bugün de birinci olabilir aslında. Ha, arabası da güzel. Ferrari sonuçta çok hızlı arabalardan biri. Bugün Batman birinci olursa <laughs> Kuzen Joker birinci olamaz. Ha, ikinci olabilir. <laughs> O zaman on iki puanda kalır. Benim puanım on üç kardeşim.
Evet. Batman Kuzen Joker'den daha hızlı bitirirse Kuzen Joker sana yetişemiyor.
Evet, haydi Batman, haydi yarasa adam. Göster şu hünerlerini. Yarasa gibi uça uça git. Arabası da yarasaya benziyor zaten.
Evet, arabası da kara, kendi de kara. Yarasa adam evet bugün yarışı bitirebilir bugün.
Neden? Bugünün bir özelliği mi var?
Yok, yeni yarış parkuru, arabası da güzel. Yani yeni yarış parkuru olmasının da bir hiçbir özelliği yok aslında.
Ne diyorsun kardeşim? Batman bitirir mi bitiremez mi?
Bitirebilir, bitirebilir. Bence Kuzen Joker'den de hızlı bitirebilir. Yarasa adam çünkü.
Evet.
Kuzen Joker yaramasa adam.
Yaramasam ne diyorsun Abuzi ya? Ben Batman'i destekliyorum. Batman bitirsin, çok hızlı bitirsin hem de. Hadi Batman, bas gaza, bas gaza. Mikrofon kapalı, duymuyor beni.
Tamam, öyle gaza getirici şeyler söyleme. Evet. Şuradan geçerse uf bak çok hızlı, hiç de hızlı gitmiyor ya. Ha, geçti zaten. Hızlı gitmeden geçti.
Ben olsam ben de oradan yavaş geçerim.
Geçmedin ama sen. Sen oradan geçemeden pervane yapıştırdı, seni patlattı ya.
Ha tamam, evet orada işim bitti benim. Geçemeden bitti. Bak bak. Evet, burayı da geçti. Geldi daha doğrusu, daha geçmedi de. Hadi Batman, kurtul şu pervanelerden. Oha, zamana bak zamana. İki dakika olmuş bile ya.
Dur şimdi ış- ışık hızıyla gider.
Nereye gidiyor kardeşim? Al işte ya, of, Batman bitirse bile ikinci bile olamayacak. Demir Adam iki dakika iki saniyede bitirmişti. Oh, iki dakikayı çok. Ha. Ayvayı yedi işte. Bütün hayallerim suya düştü.
Geçmiş olsun Batman.
Teşekkür ederim.
Tehlikeli yarışın bugünkü yarışında Kuzen Joker birinci oldu arkadaşlar. Puanını on üçe çıkardı. Benim de puanım on üç. İkimiz ikinci sıradayız A grubunda. Ne diyeyim, helal olsun kuzene. Bugünün ikincisi Demir Adam oldu. iki puan alarak puanı on bire çıkardı. A grubunda beşinci sırada Demir Adam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bizi beğenmeden giderseniz gitmeyin. Beğenip öyle gidin canım. Hadi hoşçakalın.